Merhaba arkadaşlar, bu videomuzda size en pahalı kuşumuzu göstereceğim. Kuşumuz yirmi bin euro. O kadar pahalı, o kadar değer verdiğim bir kuş. Hatta kuşuma yüz, iki yüz milyon verseler bile hala bu barakada, bu barakada ölene kadar bu barakada ayak basacak.
<laughs> Aferin, hadi bakalım göster bakalım. Hangisiymiş o iki yüz bin liralık kuşun bakalım. İzleyen arkadaşlar acele et bakalım hadi.
Arkadaşlar
Hadi bakalım. Evet arkadaşlar, şimdi Ertuğrul size iki yüz bin euroluk kuşunu gösteriyor.
herkese
Ha, burada bırak oğlum. İşte arkadaşlar burada.
Arap bir paçalı Arap.
Bakın arkadaşlar. Paçalı Arap arkadaşlar, böyle bakın. Maşallah maşallah. Ha.
Şimdi değiştirmedim, direkt Arap bıraktım.
Aynen. Evet arkadaşlar, Ertuğrul'un en değerli kuşu. iki yüz bin euro verseniz yine vermeyecekmiş.
Evet arkadaşlar.
Görüşmek üzere arkadaşlar.